Nasıralı İsa'nın Tanrı'nın baba dediği sorusu, yüzyıllarca teolojik, felsefi ve ezegetikal yansımayı geçen bir temadır. on yedinci yüzyılın en büyük rasyonalistlerinden biri olan Baruch de Spinoza, bin altı yüz otuz iki bin altı yüz yetmiş yedi, bu konuyu çalışmalarında ele aldığında, sadece bir İncil yorumcusu olarak değil, kutsal metinlerin arkasındaki anlam katmanlarını ortaya çıkarmaya çalışan bir felsefe olarak yapar. Teolojik Politik Antlaşması'nda, bin altı yüz yetmiş Spinoza, İsa'nın diline, özellikle Tanrı'ya, baba olarak referansına, sadece dogmatik olmayan bir tema, ancak tanrısallık, doğa ve insanlık arasındaki ilişkinin derin bir anlayışını ortaya koyan bir temaya özel dikkat gösteriyor. Bu soruna Spinoza'nın yaklaşımı daha geniş projesi içinde anlaşılmalıdır: kutsal yazıların edebiyatçı yorumlanmasının eleştirisi ve dini mezhep çatışmalarından uzaklaştıran rasyonel bir okumanın savunulması. Spinoza için, İsa'nın bu baba metaforunu neden kullandıklarını anlamanın anahtarı, gerçek veya antropomorfik bir anlamda değil, Tanrı'nın fikrini eşsiz, sonsuz ve içkin bir madde kavramıyla hizalayan felsefi bir anlayışla, etiğinde tam olarak geliştirdiği şeydir, bin altı yüz yetmiş yedi. Bu bağlamda, ilahi babalık kişisel veya biyolojik bir ilişki değil, her şeyin ilahi maddeye göre ontolojik bağımlılığının bir ifadesidir. Bu metin, Spinoza'nın bu soruyu nasıl yorumladığına dair ayrıntılı bir analiz önermektedir, teoloji, felsefe ve İncil'deki yorumlar üzerindeki etkilerini araştırır. Birinci, temanın bağlamsal tanıtımı, Spinoza ve dini dilin yeniden yorumlanması. Baruch de Spinoza, dini savaşlar ve hoşgörüsüzlük ile işaretlenen bir zamanda yaşadı, burada kutsal yazının yorumlanmasının şiddet ve bölünmeyi haklı çıkarmak için genellikle araçlandı. Teolojik Politik Antlaşması, bu bağlama bir yanıt olarak ortaya çıkıyor ve dini otorite için neden öncelik veren İncil'deki bir okuma metodolojisi öneriyor. Spinoza için kutsal metinler, ilahi iradenin gerçek vahileri olarak değil, belirli bağlamlarda erkekler tarafından yazılan tarihsel belgeler olarak analiz edilmelidir. Bu duruş onu İncil'de gerçek bir zorlu kaynak gören baskın teolojik geleneklerle doğrudan bir çatışmaya sokuyor. Bu resim içinde, İsa'nın Tanrı'nın baba olarak adlandırdığı sorusu, sadece ezegetikal bir ayrıntı olarak değil, aynı zamanda dini dilin mektuba götürüldüğünde nasıl yanlış anlaşılabileceğinin bir örneği olarak alaka kazandırıyor. Spinoza, kutsal yazılarda bulunan metaforların ve antropomorfizmlerin, Tanrı'nın baba olarak fikri gibi, sıradan insanlar tarafından anlaşılması için karmaşık gerçeklerin gerekli adaptasyonlar olduğunu savunuyor. Teolojik Politik Antlaşmanın dört bölümünde kutsal yazıların kaba anlama yeteneğine uyum sağladığını, yani baba gibi ifadelerin ilahi doğanın gerçek tanımları olarak değil, pedagojik kaynaklar olarak anlaşılması gerektiği anlamına geliyor. Ancak Spinoza olumsuz eleştirilerle sınırlı değildir.
Bu dilin olumlu bir şekilde yeniden yorumlanmasını öneriyor ve onu kendi metafiziklerine bağlıyor. İtikinde Tanrı, her şeyin mod veya ifadeler olduğu benzersiz bir madde, S I neden olarak tanımlanır. Bu sistemde Tanrı'nın baba olarak fikri, dünyanın ilahi maddeye ontolojik bağımlılığına bir ima olarak okunabilir. Spinoza'ya göre İsa, bu metaforu Tanrı'nın insan özelliklerine atfetmek için değil, insanlar da dahil olmak üzere her şeyin, gerekli etkiler olarak ortaya çıkan aynı ilahi gerçekliğin bir parçası olduğunu belirtmek için kullanırdı. Bu yaklaşımın derin sonuçları vardır. Bir yandan Spinoza, kişisel ve aşkın bir tanrı kavramını göz ardı ederse, diğer yandan, babalıkın sevgi veya otorite değil, metafizik nedensellik olduğu bir ilahi ve gerekli olarak bir tanrısallık vizyonu sunar. Bu radikal bir sonuca yol açar: İsa'nın dili, antropomorfik bir tanrı üzerinde bir söylem değil, erişilebilir olarak ilahi maddenin yaratılışta birliğini ifade etme girişimidir. İkinci ana noktaların ayrıntılı gelişimi, ilahi bablığın Spinoza'nın analizi. Spinoza'nın İsa'nın baba olarak adlandırdığı yorumunu tam olarak anlamak için, birbirine bağlı üç boyutu incelemek gerekir. bir ila Kutsal yazıların gerçek okumasının eleştirisi, iki İsa'nın dili ile Spinoza'nın metafizik arasındaki ilişki ve üç Bu yorumun etik ve politik sonuçları. Bu boyutların her biri Spinoza'nın düşüncesinin farklı yönlerini ve konuya yenilikçi yaklaşımını ortaya koymaktadır. iki nokta bir Gerçek okuma eleştirisi ve kutsal metinlerin tarihsel bağlamı. Spinoza, kutsal yazıların birleşik ve gerçek bir metin olarak okunması gerektiği varsayımını sorgulayarak analizine başlar. Ona göre, İncil farklı zamanlarda, farklı niyetleri ve bağlamları olan yazarlar tarafından üretilen yazıların bir derlemesidir. Teolojik Politik Antlaşmanın yedi bölümünde, peygamberlerin ve kutsal yazarların kendi anlayışlarına ve ön yargılarına göre konuştuğunu ve mesajlarını zamanlarının popüler inançlarına uyarladıklarını savunuyor. Baba Tanrı gibi ifadelerin ilahi doğanın doğrudan vahiyleri değil, yazarlarının bilişsel sınırlamalarını yansıtan insan yapıları olduğu anlamına gelir. Bu nokta, Spinoza'nın Tanrı'nın baba olarak adlandırarak İsa'nın gerçek bir teolojik açıklama yaptığı fikrini neden reddettiğini anlamak için çok önemlidir. Onun için İsa, diğer herhangi bir peygamber gibi, zamanının Yahudi gelenekleriyle yankılanan metaforları kullanarak çağdaşları tarafından erişilebilen bir dilde konuştu.
İlahi babalık, bu anlamda, Tanrı ve insanlık arasındaki ilişkinin anlaşılmasını kolaylaştıran, ancak doğru bir ontolojik açıklama olarak alınmamalıdır. Spinoza, kişisel bir tanrının, seven, cezalandıran veya ödüller, bir insan promeksiyonu olduğunu öne sürerek daha da ileri gider. Antlaşmanın üç bölümünde, babalık gibi niteliklerin Tanrı'ya insanlara uygulandıkları aynı anlamda uygulanamayacağını ima eden Tanrı, erkekler gibi uçlar için hareket etmez, yazıyor. Bu nedenle İsa bu dili kullandığında, metafizik bir gerçek değil, retorik bir kongre kullanıyor. iki nokta iki Maddenin metafiziğinin bir ifadesi olarak ilahi babalık. Spinoza, ilahi babalığın gerçek bir açıklama olduğunu reddederse, bu dili nasıl yorumlar? Cevap, etik olarak maruz kalan metafiziklerinde yatmaktadır. Spinoza için Tanrı aşkın bir varlık değil, tüm gerçekleri oluşturan eşsiz bir madde. Bu madde sonsuzdur, gerekli ve kendini açıklayıcıdır ve insanlar dahil, her şey bu maddenin modlarıdır, yani özelliklerinin özel ifadeleridir. Bu resimde, Tanrı'nın baba fikri, modlar ve madde arasındaki ontolojik bağımlılık ilişkisi için bir metafor olarak anlaşılabilir. Tıpkı bir çocuğun babaya varlığına bağlı olduğu gibi, her şey Tanrı'ya dışsal bir yaratıcı olarak değil, ayrılmaz bir parça oldukları bir gerçeklik olarak bağlıdır. Spinoza etik olarak, bölüm I, önerme on beş tüm olan, Tanrı'da ve Tanrı olmadan hiçbir şey düşünülemez, bu da babalığın bir sevgi ilişkisi değil, gerekli nedensellik olduğunu gösterir. Bu yorum, Tanrı'nın irade veya amaç ile değil, zorunlulukla hareket ettiği Spinoza'nın düşüncesi ile güçlendirilir. İsa Tanrı'ya baba dediğinde, bu nedenle, yaratmayı veya sevmeyi seçen bir varlıktan değil, her şeyin mantıklı zorunluluktan kaynaklandığı nihai gerçekliğe atıfta bulunur. Bu okuma Tanrı'nın duyarsızlaştırır, ancak aynı zamanda onu her şeyde daha içkin ve mevcut hale getirir. Bu yaklaşımın ilginç bir yönü, Spinoza'nın dini dilini çelişkiye düşmeden felsefesi ile uzlaştırmasına izin vermesidir. Onun için, İncil metaforları yanlış değildir, ancak figüratif bir anlamda doğrudur, aksi halde ifade edilemeyen daha derin gerçeklere işaret ederler. İlahi babalık, bu durumda, genel halka soyut ve erişilemeyen bir konuşmaya başvurmadan maddenin birliği hakkında konuşmamın bir yoludur. iki nokta üç Etik ve politik çıkarımlar, ilahi babalık ve insan özgürlüğü. İlahi babalığın Spinoza'nın yorumu sadece metafizik bir konu değil, aynı zamanda etik ve politik sonuçları da vardır. Spinoza için, Tanrı ile dünya arasındaki ilişkinin doğru anlaşılması insan özgürlüğü için gereklidir.
Eğer Tanrı her şeyin içkin bir maddesi ise, o zaman insanlar aşkın bir Rabbe itaatkar yaratıklar değil, kendilerinin anlayabileceği ve uyumlu hale getirebilecekleri ilahi bir gerçekliğin kısımlarıdır. Sıranın dört bölümünde Tado teolojik politik, Spinoza, gerçek dinin dogmalar veya ritüellerden değil, Tanrı'nın bilgisinde ve adalet ve yardım uygulamasında olduğunu savunur. İsa Tanrı'ya baba dediğinde, Spinoza'ya göre, takipçilerini kendi ilahi doğasını tanımaya ve akıllara uygun hareket etmeye davet ediyor. Babalık, bu anlamda, kör itaat ilişkisi değil, şeylerin gerekli sırasıyla özdeşleşmenin bir ilişkisidir. Bunun net politik sonuçları var. Spinoza, bir baba tanrı fikrini sosyal kontrol aracı olarak kullanan, korku ve boyun eğme empoze eden dini kurumları eleştiriyor. Ona göre, gerçek dindarlık antropomorfik bir tanrının ibadetinde değil, doğanın rasyonel anlayışında ve ortak iyiliğin tanıtımında. Bu nedenle İsa'nın dili, çocuk bağımlılığı değil, entelektüel ve ahlaki özerkliğe bir çağrı olarak okunmalıdır. Dahası, Spinoza'nın yorumu Tanrı ile ilişkinin ödüllere veya cezalara dayandığı fikrine meydan okur. Eğer Tanrı gerekli madde ise, o zaman ilahi sevgi bir duygu değil, evrenin düzenidir. İsa Göksel Baba'dan bahsettiğinde, Spinoza'nın görüşüne göre, insan mutluluğunun ilahi iyiliklere değil, akıl ve doğa ile uyumlu olduğunu öğretir. Üçüncü kritik ve temelli analiz, Spinoza'nın yorumunun sınırları ve katkıları. Spinoza'nın ilahi babalık yaklaşımı yenilikçi ve kışkırtıcıdır, ancak eleştiriden yoksun değildir. Dengeli bir analiz hem katkılarını hem de olası sınırlarını, özellikle de meydan okuduğu teolojik gelenekler ışığında dikkate almalıdır. üç nokta bir Katkılar, dini dilin rasyonalizasyonu ve ilahi içkinlik. Spinoza'nın en büyük katkılarından biri, dini dili rasyonelleştirme, onu dikkatsiz bir gizem alanından çıkarma ve onu akıl ustalığına getirme girişimidir. İlahi babalığı ontolojik bağımlılık için bir metafor olarak yorumlarken, birçok teolojik yoruma hakim olan ve hala hakim olan antropomorfizme alternatif sunar. Bu yaklaşım, hem radikal şüphecilikten hem de köktencilikten kaçınarak aynı zamanda saygılı ve eleştirel olan kutsal metinlerin okunmasına izin verir. Dahası, Spinoza'nın ilahi içkinliğe vurgu, Tanrı'nın dünyanın ötesinde olmadığı, ancak dünyanın bütünüyle olduğu fikri, maneviyat için derin etkileri vardır. İlahiyatın uzak veya erişilemez olmadığını, her şeyde mevcut bir gerçeklik olduğunu göstermektedir.
Bir panteizm biçimi olarak değil, aynı zamanda ilahi olana erişimi demokratikleştirmenin bir yolu olarak görülebilir ve onu dini kurumların elinden çıkarır. Spinoza'nın yorumunun bir diğer güçlü noktası iç tutarlılığıdır. İsa'nın dilini metafiziğine bağlayarak Spinoza, Batı düşüncesinin çoğunu işaret eden felsefe ve din arasındaki parçalanmadan kaçınır. Ona göre, gerçek din felsefidir ve gerçek felsefe dinidir, çünkü her ikisi de şeylerin gerekli düzenini anlamaya çalışır. üç nokta iki Sınırlar, metafizik indirgemecilik ve tarihsel İsa sorunu. Erdemlerine rağmen, Spinoza'nın yorumu da önemli eleştirilerle karşı karşıyadır. Bunlardan biri metafizik indirgeme riskidir. İlahi babalığı sadece modlar ve madde arasındaki ilişkinin bir ifadesi olarak okurken, Spinoza İsa'nın söyleminin tarihsel ve kültürel boyutlarını görmezden geliyor olabilir. Birçok ezeget için, İsa'nın dili sadece pedagojik bir adaptasyon değildir, aynı zamanda ikinci tapınağın Yahudiliğine ve onun Mesih beklentilerine dayanan belirli bir dini deneyimi yansıtır. Dahası, Spinoza'nın yaklaşımı, maddenin metafiziğinin, farklı kökenleri ve amaçları olan metinlere kendi sisteminin uygulanması olarak görülebilen tüm dini ifadeleri yorumlamak için evrensel anahtar olduğunu varsayar. Örneğin, İsa Tanrı'ya Abba dediğinde, samimiyeti gösteren bir Aramice terimi, basit bir felsefi metaforun ötesine geçen ilahi bir yakınlık deneyimine atıfta bulunabilir. Başka bir eleştiri, Spinoza'nın Tanrı'yı duyurduğunda, ilahi ve insan arasında gerçek bir ilişki olasılığını ortadan kaldırdığını savunan geleneksel teolojiden geliyor. Karl Barth veya Paul Tillich gibi düşünürler için, ilahi babalık sadece bir dil figürü değil, aynı zamanda doğa vahyi ile ilgilidir. L. Tanrı. Spinoza, aksine, bu ilişkiyi, dini söylemin zenginliğini fakirleştirebilecek bir nedensellik meselesiyle azaltıyor gibi görünüyor. üç nokta üç Diğer yorumlarla diyalog, Augustine'den Hegel'e. Spinoza'nın özgünlüğünü ve sınırlarını daha iyi değerlendirmek için, yorumunu ilahi babalık için diğer tarihsel yaklaşımlarla karşılaştırmak yararlıdır. Örneğin Hippona Augustine, Tanrı fikrinde baba olarak, babalık ilahi insanlar arasında içsel bir ilişki olduğu üçlü birlikin bir ifadesi olarak gördü. Bu görüş, üçlü bir tanrı fikrini kabul etmeyen ve ilahi kişilik kavramını reddeden Spinoza'dan kökten farklıdır. Hegel, ruh fenomenolojisinde, ilahi babalığı mutlak ruhun kendini tanımasında diyalektik bir an olarak yorumlar. Hegel için İsa, Tanrı'ya baba diyerek, ilahi ve insan arasındaki birliği ortaya çıkarıyor, ancak tarihsel ve ilişkisel boyutu koruyacak bir şekilde. Öte yandan Spinoza, bu diyalekti, Tanrı ve dünya arasındaki farkın sadece belirgin olduğu metafizik bir kimlikle çözer.
Bu karşılaştırmalar, Spinoza'nın ilahi babalığın tutarlı ve rasyonel bir okuması sunarken, mümkün olduğunca tek kişi olmadığını göstermektedir. Yaklaşımı netliği ve titizliği için değerlidir, ancak temanın tarihsel ve teolojik karmaşıklığını gerçekleştirmeyerek sınırlı olarak kabul edilebilir. Dördüncü kesin sentez, Spinoza'nın yorumunun gerçekliği. İsa'nın Tanrı'nın baba olarak adlandırdığı sorusu, sadece teologlar ve filozoflar için değil, çoğulluk ve şüphecilikle işaretlenmiş bir dünyada dinin anlamını yansıtan herkes için bugün alakalı kalıyor. Spinoza'nın yorumu, mantık, immanence ve özgürlüğe vurgu yaparak, dogmatik dini söylemlere ve kutsal yazıların kökten dinci okumalarına güçlü bir alternatif sunuyor. Ana katkısı, dini dilin, reddini ima etmeden eleştirel olarak anlaşılabileceğini göstermektir. İlahi babalığı madde birliği için bir metafor olarak yorumlarken Spinoza, gerçek inançlara değil, doğanın rasyonel bilgisine bağlı bir maneviyat için yer açar. Bu özellikle dinin genellikle çatışma ve mantıksızlık ile ilişkili olduğu bir bağlamda değerlidir. Ancak, görüldüğü gibi, yaklaşımınızın da sınırları vardır. İlahi babalığı metafizik bir soruya indirgeyerek Spinoza, bu dilin birçok inanana taşıdığı varoluşsal ve ilişkisel boyutları gözden kaçırıyor olabilir. Buna ek olarak, okuması, herkesin erişimini sınırlayabilecek, herkesin kabul edemeyeceği veya yetenekli olmayan bir soyutlama seviyesi varsayar. Yine de, Spinoza'nın zamanında olması, entelektüel özerklik çağrısında yatmaktadır. Dinin genellikle bir güç aracı olarak kullanıldığı bir dünyada, rasyonel ve özgür bir kutsal metin okumasını savunması dogmatizme karşı bir panzehir olmaya devam etmektedir. Sonuçlarınızla anlaşma ya da katılmıyorum, Spinoza'nın bizi inançlarımızı şekillendiren metaforlar hakkında eleştirel düşünmeye davet ettiği yadsınamaz ve bu kalıcı bir miras. Nihayetinde, İsa neden Tanrı'ya baba olarak adlandırdı? Eşsiz bir cevabı yok, ancak Spinoza'nın yaklaşımı bize en derin cevapların genellikle gerçek görünüşleri aşmamızı ve kelimelerin arkasındaki anlamı aramamızı gerektirdiğini hatırlatıyor. Bu anlamda, yorumu sadece tarihsel ya da felsefi bir açıklama değil, aynı zamanda düşünce özgürlüğüne davet, üç yüz yıldan fazla bir süre sonra hala çok yankılanan bir davet.